Türkiye'yi katma değerli üretimle ekonomik anlamda kalkındıracağız.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Türkiye'nin metre altı çözünürlüğe sahip ilk yerli ve milli gözlem uydusu İmece'nin on beş Ocak iki bin yirmi üçte başlayacağı uzay yolculuğu takvimine ilişkin konuştu. Yakın zamanda bu uydu Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderilecek, Ocak ayı itibarıyla fırlatmaya hazır hale gelecek dedi.
Kendi mühendislerimiz ve teknisyenlerimiz tarafından tasarlanıp, geliştirilip üretilmiş e, yerli ve milli gözlem uydumuz. Tabii bu uydunun en önemli özelliği ortasında gördüğünüz kameranın da e, bizim tarafımızdan yine açılışını Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı OPMER Optik, Optik Araştırmalar Merkezi'nde üretilmiş olması. İMECE uydusunu burada arkadaşlarımızın çalışmalarını e, görüyorsunuz. E, yakın zamanda bu uydu e, kapatılacak, son testlerine girecek ve fırlatılmak üzere e, Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderilecek. İnşallah on beş Ocak iki bin yirmi üçte de kendi yerli ve milli uydumuzu, e, gözlem uydumuzu uzaya fırlatmış olacağız.
Bakan Varank, Ankara'daki Uzay Sistemleri Entegrasyon ve Test Merkezi'ni ziyaret etti. Varank, İMECE uydusunda kullanılan yerli ve milli komponentleri işaret etti.
Türkiye uzay alanında e, önemli kabiliyetleri olan, özellikle uydu geliştirme anlamında TÜBİTAK Uzay'la beraber önemli kabiliyetleri olan bir ülke. E, yerli ve milli haberleşme uydumuz ve yerli ve milli gözlem uydumuzda bu kabiliyetleri bir üst noktaya taşımak üzere başlatılmış projeler. Burada e, İMECE uydumuzda kullanılan yerli ve milli komponentleri e, görüyoruz. Bir uyduyu tasarlamak önemli e, ama bunun içerisinde kullandığınız komponentleri, ürünleri de yerli ve milli olarak geliştirmek aslında o uyduya katma değer sağlayan işler oluyor. İşte bu gördüğünüz uydudaki bütün bu komponentler, yıldız izlerden e, tepki tekerine, e, X-band vericiye, elektrikli itki motoruna, uçuş bilgisayarına ve en önemlisi kamerasına kadar bütün ürünler yerli ve milli olarak geliştirildi, üretildi ve bu uyduyla beraber de uzayda kullanılmış olacak.
İMECE uydusunun ihracat potansiyelinden bahseden Varank, kullanılan kameraya dahi yurt dışından sipariş vermek isteyen ülkeler olduğunu vurguladı.
Burada geliştirdiğiniz bütün komponentlerin aslında bir ihracat potansiyeli var. Şu anda İMECE uydusunda kullandığımız e, kameraya yurt dışından e, sipariş vermek isteyen ülkeler var ve bu uyduya benzer uyduları bizimle beraber yapmak Hatta bunları sipariş vermek isteyen ülkeler var. Hatta kamera satışıyla ilgili bir ön anlaşmayı da imzaladık. Ama bunlar e, somutlaştığında kamuoyuna ilan edeceğiz. Biz yerli ve milli e, uydu kabiliyetlerimizi Türkiye'deki bütün firmaların katılımıyla geliştirmeye çalışıyoruz. Bu manada da Milli Uzay Programımızda tüm bu faaliyetleri sinerjiyle harekete geçirmek üzere bir birliktelik, bir yapı oluşturmak üzere de bir hedef koyduk.